Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımda daha beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Reiki Grandmaster, astrolog, tarot okuyucusu, numeroloji analizi, horary soru danışmanlığı, bilinçaltı ve ilişki şifası çalışmaları yapıyorum. İsmim Güliz Bağcı. Instagram sezgisel macera sayfamda var. Buralardan da beni takibe alırsanız çok çok mutlu olurum ve alma verme dengemizi de yerine getirmiş oluruz. Evet, bugünkü açılımımızın konusu kim beni aklında düşünüyor, nasıl biri diye bakacağız. İki destem var önümde. Birine rezone olarak seçebilirsiniz. Birine kalp tutan melek, birine de melek kanatları içinde uyuyan bir melek. Hangisine rezone olursanız onu seçebilirsiniz. Benimle beraber niyet alarak bu arada bütün açılımlarıma Reiki şifa enerjimi de akıtıyorum ve beni dinleyen, burada kanalıma, sayfama abone olanlar, takibi alanlar, beğeni, yorum yapan herkese enerjiler akıyor ve şifalanıyor. Ve kanalıma abone olanlara, takibi alanlara da çok çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım kim sizi aklında düşünüyor? Sizi kim düşünüyor? Aşk, ilişkiler anlamında hemen ilk desteğiyle başlayalım. Kalp tutan melekle. Evet arkadaşlar, ilişkileri yolunda gitmeyen, evliliği yolunda gitmeyen, kısmetsizim, önüme kimse çıkmıyor, çıkanlarla da anlaşamıyorum, bir türlü olmuyor diyenler, bir ilişki yaşamış veya ayrılmış olan kişiler, ilişki şifası için ve diğer astrolojik, reiki şifa çalışmalarım için benden danışmanlık, ücretli olarak danışmanlık alabilirler. Her videonun altına bırakıyorum numaramı, Instagram adresimi ki çoğunuz zaten biliyorsunuz artık. Oralardan benimle iletişime geçebilirsiniz. Lütfen ücretsiz mi, şu mu, bu mu diye yazmayın. Her şeyin bir alma verme dengesi var. Bunların Tabii ki bir hizmet veriyoruz. Tabii ki burada bir ücret alacağız hepimiz. Lütfen bunlar için de yok ücretsiz mi, şöyle mi, böyle mi diye yazmayın. Çok da bizleri meşgul etmezseniz sevinirim. Evet, şimdi bakalım birinci deste için öncelikle kim onu aklında düşünüyor? Kartlarımı açtım ve şuradan da bir kişinin enerjisine de bakacağım. Nasıl bir enerjide bir kişilik? Bir bakalım. Evet. Evet, sözleriyle belki sizi yaralayan biri bu kişi veya siz sözlerinizle onları yaralayıp veya bir şeyleri kestirip atan, hani sözde, iletişimde kişiler olabilir bunlar. Aynı zamanda bol bol dua eden, meditasyon, şifa çalışmaları yapan, spiritüel çalışmalar belki yapan, sezgileri de kuvvetli. Özellikle geceleri çok böyle sizi aklına getiren, düşünen bir kişi bu. Sizi çok değerli buluyor. Ben sezgisel ve çok içten bir insanım ve karşımdaki de öyle diyor. Sizi bir ay tanrıçası olarak görüyor bu kişi, enerjisi o şekilde. Aynı zamanda şu anda da aranızda sanki bir kırgınlık, bir uzaklık da var arkadaşlar bu kişiyle. Bir küs olduğunuz bir kişi de olabilir. Çünkü bir tartışma, bir sıkıntı yaşamış olma ihtimaliniz yüksek. Şimdi bakalım kişiliği nasıl? Evet, bir şeyleri başlatma enerjisi, yeniden bir şeyleri başlatma enerjisi oluyor. Evet, tamam diyor ama sonradan tekrardan aranız bozuluyor olabilir bu kişiyle veya kendine güvenemiyor artık, hani evet, mesaj kartı, bir değişim, bir dönüşüm ilişkide, hani dedim ya birçoğunuzun şu anda arası çok iyi olmayan biri sizi aklında düşünüyor. Birinci deste bir mesaj atma durumu olacak. Bir durumları düzeltme, değiştirme, hani yeniden bir başlayalım, yeniden bir deneyelim diyecek bir kişi bu. Evet, yeniden bir şans isteyecek.
Evet. Yeniden bir şans isteyecek bu kişi. Peki. Bakalım burada konuşturma kartlarından. Bu arada ad ve soyadındaki harflerden de çekeceğiz. Şu anda sizin karşınızda olsa ne söylerdi? Aklım ve kalbim karışık. Beni kendinden uzaklaştırma. Mesafe var, görüşmüyorsunuz dediğim bu durum. Arkadaşlar. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim sensiz. Rüyalarımda hep seni görüyorum diyor. Mesaj atmak istiyor. Tekrar yeniden bir şeyleri başlatmak istiyor. Yeniden bir şans istiyor, isteyebilir. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor dedi. Seni sevmiyorum dedi. Yani kızgınlığından söylediği, bu seni sevmiyorum kartı geldiği zaman genelde kişi karşısındakine kızmış. Çünkü orada bir sıkıntı yaşanmış ilişkide. Bir küslük var, bir uzaklık, bir mesafe var. Bu yol mesafesi olabilir. Kendi aranızdaki oluşturduğunuz mesafe olabilir. Çünkü kişinin de şu anda aklı, kalbi karışık. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız dedi. Birinci deste. Evet, bir boşluk içine düşmüş burada. Çünkü aklım karışık, kalbim karışık diyor. Düşünüyorum, kıskançlıkların da beni üzüyor. Ama senden de vazgeçemiyorum. Lütfen diyor beni kendinden uzaklaştırma. Aklım, kalbim, mantığım ve duygularım arasında sıkışıp kalıyorum diyor bu şekilde diyor. Bazen sana kızdığımdan dolayı uzaklaştırdığın için beni kendinden uzaklaşmayı da seçiyorum diyor. Peki bu kişinin evet M harfi geldi. Ad ve soyadındaki harfler, olası harfler arkadaşlar. Bakalım neymiş bu sizin aklında düşünen kişinin ad ve soyadında olan L, M ve L, S harfi, T harfi, H harfi, hep de sessiz harfler geldi. Bir tane daha çekeceğim artık. Ve K harfi. Bu harflerden ad ve soyadında olan kişiler diye söyleyebiliriz. Bunlardan biri birkaç olabilir. Hiçbiri de olmayabilir. Ama hep sessiz harfler geldi. Bunlardan biri mutlaka vardır diye düşünebiliriz. Peki olumlama kartlarından ne çekelim buraya? Çaresiz kalmış bu kişi, kalbi ve mantığı arasında düşünüp duruyor. Bugün için heyecanlıyım. Olumlama kartınız bu. Bugün için heyecanlıyım. Peki meleklerden bir kart çekelim bu birinci deste için. Sen ve sevdiklerin güvendeler dedi. Kaygılanmana gerek yok. Kendini güvende ve huzurlu hissetmen için yardım edin ve önceliklerime odaklanabilmem, sağlıklı ve mutlu bir hayatın keyfini sürebilmem için içimi inançla doldurun demen gerektiğini söyledi. Bugün için heyecanlıyım. Evet, olumlama kartımız da bu şekilde. Sizi aklında düşünen kişi, birinci destemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şu anda birinci desteği seçenler, dediğim gibi aralarında mesafe var. Bir kırgınlık, bir küslük var. Ama sizden yeniden bir şans isteyecek ve mesaj atacak bu kişiyle. Çünkü daha öncesinde bir görüşmüşlüğünüz var çoğunuzun. Eğer yok ise de böyle bir adım atma, bir başlatma enerjisine girecek. Çünkü dünya kartıyla sizinle bir beraberlik, bir birliktelik, bir kavuşum, bir tamamlanma enerjisi de çalıştırıyor. Aynı zamanda kişi burada bazı sorunlar yaşanmış, kesip atılınmış hani konuşmalarda vesaire diyebiliriz. Bu kişi sizi düşünüyor ve harfleri de zaten ad ve soyadındaki harfler de çıktı. Evet, birinci destemiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi ikinci destemize bakalım. Kanat içerisinde uyuyan melek. Bakalım ikinci destemiz seçen arkadaşlarımıza.
Tabii önce bir enerjisine bakacağız. Kim sizi aklında düşünüyor? Sabır kartı, zaman kartı geldi. İkinci çakra sizi çok arzuluyor bu kişi. Ve altın tutan kadın. Ayakları üzerinde duran bir kişi, maddi, manevi. Burada tabii eriller de dinliyor benim. Eril dişil fark etmez. Zamansız bir zamana açıyorum. Eril olan dişil olarak alacak. Evet, dünya kartı bir tamamlanma kartı aslında. Evet, ana arkalardan kartlar gelmeye başladı. Ermiş kartı bir içe dönme. Tılsım dörtlüsü, kalbi ve aklı mantığıyla arasında kalan bazı sıkıntılar, bayağı zaten ilişkilerdeki <laughs> temel şeyler geliyor. Yani hiç şaşırmıyorum. Sırtından vurulma, yıpranmışlık. Ana arkanalardan bayağı geldi. Bu durumları bu kişi belki şu an biraz askıya bekletmeye almış. İki kart birden geldi ve kılıçlar, çok düşünce var arkadaşlar. Bu kişiler ikizler, terazi, kova burcu da olma ihtimali yüksek diyebilirim. Başak burcu, toprak grubu burçlarından da olabilir. Korkuları, endişeleri var bu kişinin. Kupa yedilisi. Evet, düşüncelerde bayağı bir önünü göremeyen biri. Burada sizi düşünen evli olabilir veya sizi düşünen evli olabilir veya siz de burada bir evlilik durumu da söz konusu. Çünkü o kadar çok kılıç kartlar geldi ki yani düşünce, zihin, bir türlü önünü görememe ve bu durumları bir an için şu an bir şeye alma, bekletmeye alma. Kupa yedilisi bir korku, endişe. Aslında bir tamamlanma istiyor kişi sizinle birlikte. Bir içe dönme, bir yalnızlık yaşıyor hayatında bu kişi. Bakın, kalbi ve mantığı arasında kalmış. Yani ne yapsam, ne etsem? Hani ve karşısında bir değnek kraliçesi geldi burada. Yani benim dediğim dedik otoriter, biraz daha değnek, eylemsel.
Ama o da o kadar çok düşüncelerde kalmış, önünü göremiyor, korkuları var, endişeleri var. Belki bazı yalanlar girmiş araya burada. Ve burada gördüğünüz gibi bakın asılan adam hem zaman veriyor bize, burada da yine zaman veriyor. Enerjisi bu şekilde. Biraz daha bir bekleyeyim, bir sabır enerjisi çalıştırıyor burada ama kişi sizi çok çok arzuluyor arkadaşlar. Çok çok istiyor ve arzuluyor. Ama bu düşüncelerden de önünü görememekten, işte bazı şeylerden korkusu, çekingesi, ondan dedim bazılarınız evli olabilir burada. Beni dinleyenlerin ilişkisi olabilir diye söyleyebiliyorum. Peki bu kişi sizin karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Bir bakalım. Bir de konuşturma kartlarından. Bu konuşturma kartlarını da çok seviyorum arkadaşlar gerçekten. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Bakın. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi dedi. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ermiş kartı. Biraz yalnız kalıp düşünmeye ve biraz da bu işi zamana bıraktım. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Kişinin enerjisi, konuşmaları, gelen şeyler, kartlar aynı bu şekilde verdi. Şu anda aklı, kalbi karışık, aklı ve kalbi mantığı, daha doğrusu mantık ve duygular arasında kalmış biri. Burada çıkan gelen kartlar bu şekilde. Sen diyor ayakların üzerinde duran biri, kendine güvenen, özgüveni yüksek, her anlamda maddi manevi kendi düzenini kurmuş bir insansın. Acaba ben senin beklentilerini yerine getirebilir miyim? Yine de diyor beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Biraz bu işi zamana bırakmış. Bu kişi size aklında düşünüyor sürekli. Kafasında düşünüyor, düşünüyor, işin içinden çıkamıyor. Çünkü bazı engeller, bazı sıkıntılar var. Bunları da aşmanız gerekiyor veya aşması gerekiyor. Bunların da bilincinde olan biri. Evet. Bakalım melek kartları ne diyecek? Evet, öz saygı, özgüven geldi. Sevgili Tanrım, Ve melekler, kendimi sizin beni gördüğünüz gibi sevginin gözleriyle görebilmeme yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Beni onurlandırdığınız ve bana saygı duyduğunuz için teşekkür ederim. Lütfen benim de aynısını yapabilmem için rehberlik edin ve kendimi sesli olarak ifade edebilme cesaretini bana bahşedin. Öz saygı. Evet, burada aynı zamanda da bir şifa çalışması da yapıyor bu kişi. Arkadaşlar, dua, şifa, kendini bir böyle içe çekmiş diyebiliriz. Peki ben şey de çekmiştim diğer desteğe. Olumlama kartınız. Kendime karşı nazik davranıyorum. Evet, kendime karşı nazik davranıyorum. Ben değerliyim. Öz saygı, özgüven burada çok çıktı. Karşıdaki kişi, yani size aklında düşünen kişi kendine çok da güvenemiyor. İşte dediğim gibi burada bazı sıkıntılar var aşılması gereken. Ad ve soyadındaki harfler. T harfi, C harfi bu kişinin, E harfi, K harfi, R harfi ve bir tane daha çekiyorum. L harfi. Sizi aklında düşünen kişinin ad ve soyadında olası harfler arkadaşlar. R, T, C, L, E ve K harfleri. Evet, ikinci destemizin de açılımı bu şekildeydi. Yine bireysel açılımlarınız için dediğim gibi DM'den veya verdiğim telefon numarasından benimle iletişime geçip kendi enerjinizle tarot danışmanlığı ve diğer hizmetlerim, danışmanlıklarım için benimle irtibata geçebilirsiniz. Sevgiyle, mutlulukla kalın, hoşça kalın.